Arkadaşlar merhaba. Şu an çikolatalarımızı koyduk. Şu an çok az kaldı olmasına. Buzluğa atacağız. Olmak üzere değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Şu an oluyor. Birazcık hızlı. Ben yapabilir miyim birazcık daha?
Çok detaylı olması gerekiyor.
Ben de yapayım, bir şey olmaz.
Dikkatli.
Evet.
Tamam.
Sen kamerayı tut.
Dur bir dakika. <laughs> Bir iki dakika.
Aa.
Ben bir su tutayım.
<laughs>
Elime. Telefon kılıfını.
Açıkta limonun var mı?
Arkadaşlar şu an oluyor.
Ya anne konuş.
Ay çekirdek galiba.
Şu an yapıyoruz.
Biz de çıkalım, ne olacak yani? Biz de önümüzü kesmeyin.
Şöyle güzelce elinize koydum. Ben telefonu tutayım isterseniz Elif'ciğim.
Olur olur vallahi.
Şöyle arkadaşlar.
Abici bu da gelmiyor.
<laughs> İşte ondan mı ben yapayım dedim ya. Öyle küçük küçük de olmuyor. Elif'ciğim şu an Urla'dasın biliyorum.
Oh. Şimdi bir şey diyeceğim.
Seni çok yapıyorum.
Bu arada bu videoyu Elif için atmıyoruz biliyorsun değil mi?
Elif için atmıyoruz. Evet. Like katmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Elif sen de güzel yapıyorsun ha. Yetenekli çıktı arkadaşlar.
Ya Allah'ım, Lina bana şimdi yapacağı şeyler varsa ben yaparım da işte. Lina bana <laughs> veremiyor.
Ay.
Çok çok seviyor her şeysini o yüzden.
Ay al ya, her şey mi senin olsun?
Lina bunlar da Lina şunlarda açıklık kalmış da neyse.
Allah Allah. Kalsın daha iyi olur. Ay hemen bir şikayet arkadaşlar, hemen.
Ay sanki onu hiç şikayet etmiyorum.
En son aklıma çok güzel bir şey geldi arkadaşlar. Bakın bizim evde çok güzel karamel şurup var. Üstüne karamel şurup ekleyeceğim. <laughs>
Evet arkadaşlar oldu.
Şimdi sen bunu al, tamam mı?
Şimdi
Sen bunu bırak.
<sighs>
Al sen telefonunu.
arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar ellerim şu an yapış yapış. Hadi.
Arkadaşlar çok güzel olsun diye aralarına karamel şurup.